Selamun aleyküm. Şansınız bol olsun. Avukat Ali Büyüközdemir.
Merhabalar.
Nasılsınız abicim, iyi misiniz?
Sağ olun size.
Sağ olun. Sizi gördüm, iyi oldum. Nasılsın kardeşim, iyi misin?
İyiyim. Sağ olun.
Keyifleri iyi. Nasılsın abim, iyi misin?
Allah şükür iyiyim. Siz sormalı.
Sağ ol. Seni görüp de iyi olmamak mümkün değil. Seni gördük, iyi olduk.
Allah Allah razı olsun.
Amin. Cümlemizin inşallah.
Hakkınızda neyse hayırlısı olsun.
Amin. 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 Bizim de duamız o. Bak ben istemeden ben bu duayı edin diyecektim. Sen peşinen ettin o duayı. Allah razı olsun.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet ol. Abim kalkma.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik sağlık versin. Şansınız bol olsun. Böyle böldüm gibi oldu ama hakkınızı helal edin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba abicim, hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Ne demek abicim?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hakkınızı helal edin. Biraz geç kaldık belki ama her yere gitmeye gayret ediyoruz.
Helal olsun. Evet.
Ancak bugüne nasip oldu. Hakkınızı helal edin.
Ge geç olsun da geç olmasın.
Geç oldu ama inşallah Allah'ın izniyle daha da geleceğiz.
Başarılar diliyorum size.
Abi ben şöyle kartımı vereyim size. Abi sende de dursun. Şöyle dursun. Nasıl işler abi, iyi mi?
Hamdolsun. Hamdolsun.
Allah iyilik sağlık versin.
Yine bir işler işte
Artık bu işler dijitale döndü değil mi? Eskiden böyle dergi vardı, fikstür falan mı deniliyordu ona?
gene vardı işte ona da elli yaş üstü falan şey yapıyor.
Var mı? Değil mi? Eski alışkanlık devam ediyor.
Eski evet, evet. İşlere döndü çoğu.
Evet.
Bitiyor, dönüyor zaten.
Evet. Allah hayırlı iş versin.
Evet.
Siz de böyle şanslı işlere vesile kılsın.
Abi bir sektör bu da yani.
Aynen, aynen.
Evet.
Güzel. İnsan, herkesin bir meşgalesi var.
Evet.
Herkesin bir hobisi var. Allah hayırlı bir şekilde böyle helalinden bol rızık nasip etsin.
Sağ olun, sağ olun. Ben de başarılar diliyorum size. Çıkmadı yola.
Sağ ol abim. Dualarınızı esirgemeyin. yirmi altı senedir kullandığım telefon numarası arkada, kartımın arkasında var.
Hayırlısı olsun.
Rabbim görevi bize nasip ederse de aynı numarayı kullanmaya devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Memleketimize hizmet etmek istiyoruz. Sizlerin gönlünü kazanmaya talibiz. Oy değil dua istiyorum şimdilik.
Hayırlısı nasıl olsun. Evet.
Birkaç sefer geldikten sonra oy da isteyeceğim ama. <laughs> Tamam mı?
Şey bir netleşsin bakayım şöyle.
Tamam. Tamam. Dua edelim, en hayırlısı neyse o olsun inşallah.
Hayırlısı olsun, hayırlısı olsun.
Çok selamlar, saygılar abim.
Aleykümselam, sağ olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet. Görüşmek dileğiyle. Abim hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar abi.
Görüşürüz abicim. Sağ ol, var ol.
Allah razı olsun.
Bol şans.